Merhaba dostlar. Şiirle Gülümse'den merhaba. Bugün Gümüş Şiir şiirimi paylaşacağım sizlerle. Evet, şiirin ismi Gümüş Şiir. İnsanın içinde gümüş şiir, insanın içinde bal, güneş. İfade edebilmek kendimizi, bazen daldan dala, bazen derin derin. Eve gelmeden çiçekçi var, sümbüller satar dört mevsim ve kitaplar verir sümbül alanlara. Eve gelmeden manav var, şarkılar söyler, sesi kısılmış olsa da. Dünyadan köşe bucak kaçarken iç dünyama yakalandım ve anladım ki ellerini kenetlememeli hiç kimse. İnsan kendini başka insanda bulur, anlar ve anladım ki anlatmadıkça öyküler boğulur. Bir mektup yazmak için ne kalem şart ne mürekkep. Hasret ve muhabbet olmadan olmuyor sevgili insan. Şiirle buluştuk, şiirle buluşmaya devam edeceğiz. Bu sırada Sihirli Şeyler kanalında fotoğraflarımın da olduğunu haber vermek isterim. Fotoğraflardan oluşturduğum videoları izlemenizi isterim. Güzel şey doğrusu fotoğraf ve şiir ve öykü. Kendinize çok dikkat edin. Görüşürüz yeni bir Şiirle Gülümse programında.